Rüyada oda görmek, genellikle kişisel alanı, mahremiyeti, duygusal durumları ve hayatın belirli bir yönünü temsil eder. Aydınlık ve ferah oda, iç huzur, netlik ve güvenli yaşam alanı. Karanlık ve dar oda, sıkışmışlık, kaygılar ve bilinçaltında bastırılmış korkular. Kilitli oda, bilinçaltında saklanan sırlar, ifade edilemeyen duygular. Yeni bir odaya girmek, hayatta yeni bir aşamaya geçiş, içsel keşif, fırsat kapılarının açılması. Pozitif çağrışımlar. Düzenli, temiz ve aydınlık bir oda. Zihinsel açıklık, psikolojik denge, manevi rahatlık. Odanın içinde pencere olması, umuda açık kapılar, ruhsal aydınlanma, dış dünyayla sağlıklı bağ kurma. Odaya girmek, kendine yaklaşmak, içsel potansiyeli fark etmek. Negatif çağrışımlar, karanlık, havasız veya dağınık oda, bilinçaltı yükler, bastırılmış duygular, içsel karmaşa, odaya hapsolmak, kontrol kaybı, yalnızlık, duygusal tıkanma. Kapısı olmayan oda, çıkışsızlık hissi, çaresizlik ve içe kapanma. Psikolojik yorum. Oda, psikolojik olarak kişinin iç dünyasının aynasıdır. Rüya, rüya sahibinin kişisel sınırlarını, duygusal güvenliğini ve kendine ayırdığı alanı temsil eder. Çocukluk anıları, bastırılmış duygular ve içsel korkular genellikle rüyalardaki odalarda sembolleşir. Özellikle tanımadığın bir odada olmak, bilinçaltında keşfedilmemiş yönlerin, bastırılmış arzuların ya da çözüm bekleyen duyguların varlığına işaret eder. İslami ve tasavvufi yorum. Tasavvufta oda, insanın kalbiyle yani sırrıyla özdeşleştirilir. Her oda, insanın iç aleminde taşıdığı farklı sırları ve halleri yansıtır. Rüyada temiz, ferah bir oda görmek, gönül genişliği, imanın kuvveti, içsel huzur ve ilahi korumayla yorumlanır. Karanlık veya kilitli oda ise nefsin perdeleri, zikirden ve hakikatten uzaklaşma ya da kalpteki darlık olarak kabul edilir. Rüyada oda görmek, dış dünyanın karmaşası içinde kendine çekildiğin alanı temsil eder. O alan kimi zaman bir korunak, kimi zaman bir hapishane olabilir. Ama her durumda kendine doğru açılan bir kapıdır. Yeni rüyalar, yeni mesajlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.